Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelen harita Karakin'de oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen aşağı... Lan ne oluyor? Abi.
Biz niye böyle bir yere atladık?
Vallahi ne oldu, hiçbir şey anlamadım.
Oo, sesim geliyor mu?
Neyse, oyun demek ki oraya atlamamızı <laughs> istemiyordu. Şöyle köşeye doğru gitmemiz gerekiyormuş demek ki. Evet arkadaşlar, yeni gelen haritayı da size şöyle bir yukarıdan kuş bakışı gösterelim istedik. O yüzden paraşütü açtık.
Enemies ahead.
Aşağıda adam var aslında. Hemen şuraya inip
<laughs>
Enemies ahead.
alsaydık. Anam adamlar var. Koş koş.
Tamam ineceğim, dur.
Vallahi koş koş koş.
Koşmaya gerek yok, paraşüt var.
Aa, adamlar atlamış.
La bulmuş, biz geç kaldık.
Üstüne silah almış.
Hadi gidelim. Ha, adam var.
Adam var.
Enemies ahead.
Gel bir.
Dur dur dur, yan tarafta. O ilk adam temizlendi evet arkadaşlar. Karakin'deki ilk kilimiz hayırlı uğurlu olsun. Bir adam daha var bu arada.
Evin içinde. Burada.
Enemies ahead.
Bir yere pustu da.
Sen bir ayak sesi yap bakayım. Gelsin o.
Adam hiç gelecek gibi değil ha.
Hı.
Biz ona gidelim. Nerede ki?
Kaçtı mı? Ne yaptı?
Gitti galiba, aynen. Yo, burada. Pompalısı var hem de. Vay çakal vay. Ne yapıyorsun lan sen burada? Aa, füze mi lan o?
Panzer pus ne lan? Abo bende bir şey var.
Füze mi o?
Tipime bak.
Bana versene. <laughs> Bana bir ver onu. Füze denemesi yapalım ya.
Dur bir dakika. Vektörümü alayım. Abo o ne be?
Panzer pus neymiş lan? Tek atımlık herhalde.
Çok ağır. <laughs>
Bunun şeyi var. Oo tamam, bu iş bende. Tamam, o iş bende.
Aha. Kim attı onu?
Roket atar bulduk arkadaşlar.
Sen mi attın?
Yok. Çatıda adam var. Arkaya atladı. Dikkat et. Ben şu roket atar birinin üstünde deneyeceğim ama kim o? Burada biri var.
Beni bekle.
Gel lan. Çekil. Çekil çekil. Soldan geliyor. Gel lan buraya.
Oğlum öyle sıkılmaz lan. Ha biri daha geliyor. Hadi geçmiş olsun. Hop onu da aldık arkadaşlar. Roketi denemek nasip olmadı. Bir salmadılar.
Hadi lobi lobi.
<laughs> Ben bir kit basayım şöyle. Ben bu roketi birinde deneyeceğim ya. Kafaya koydum. Oy kaç kaç. Buraya bomba bir şey attı.
O ne? Ah.
Kaç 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 kaç.
Allah bismillah.
Üstümüzde bir şey var. <laughs>
Hem sesini duyarız.
Aynen.
Hadi abi at.
At artık. Ha bombalıyor. Çekil çekil çekil.
Oy.
Burayı temizleyecek, çekil. Oy güzel olmuş ha.
Abo. Ta evleri bombalıyor bebeğim.
Aynen.
Evlere atıyor.
Evleri de yıkıyor.
Abo.
Gel.
Elamet geldi.
Ben onun derdindeyim. Normalde gider aslında ama.
Bence gidiyordur. Çünkü kalıbına göre bence gidiyor gibi ama bilmiyorum.
Kalıba bakarsan ne kalıplar var içinde, adam yok.
Tamam.
Aha.
Aa ses.
Oo gel gel birinin.
Oo tepedeler yine.
Aynen.
Klasik tepedeler. Bebeğim şöyle eve gel ya. Şöyle evlere gel.
Tepeye pusmuşlar. Gel gel gel.
Bebeğim adamların yerini görmeden nasıl gideceğiz? Aa gördüm adamı.
Biz de onlar gibi oynayacağız. Gel. Tutun lan. Lan tutun. Ha.
Abi çık.
Biri gitti. Bakayım bir roket atar adam da deneyeceğim. Oy. Oy böyle miymiş la bu? Fazla da uzağa gitmiyormuş öyle ya.
Tamam abi anladık tamam.
Tamam adamın taşa geçti, hadi sık bakayım.
Sen büyüksün.
Adamın taşa geçti, sen öleceksin şimdi.
Abi
Sen öleceksin oğlum. Göster hadi.
gösteremez ki.
Gösterir, kafanı yorma.
Bekle.
Göster oğlum. Ben onu üstünden alacağım şimdi. İndi mi? Selamun aleyküm Ramazan.
Süper.
Ramazan, Ramazan. Ramazan da geldi ha.
Evet Ramazan bayramı da geliyor arkadaşlar.
<laughs> Ramazan bayramınız mübarek olsun şimdiden arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir 3x'e.
Adam da gördüm.
Yazık garibim çok kötü öldü.
Karşı tepelerde.
Olabilir.
Vallahi adam harbiden kötü öldü.
Şu dikeyi bir al abi.
Bir şey diyemem.
Öteki dikey nerede? Ha onu da almış zaten. Tamam.
Yapışkan bomba alalım.
Evet arkadaşlar, Ramazan'ı da aldıktan sonra şöyle hemen aşağılara doğru oynuyoruz.
Hı. Aşağı drop'a gidiyorsun.
Anam Beril varmış ya burada.
Drop'ta bir AVM bulmam yok mu?
Ondan mı?
Oy, karşıdan gelenler var. Öl lan. Namussuz.
Ya ne oluyor? Niye asayişi bozuyorsunuz Allah Allah? Irz düşmanı, alçak, namussuz!
Ya gördüm.
Sıktım adama ölmüyordu ya. Ölmek bilmedi. Ölmek bilmedi. Oy, birine headshot attım bu arada.
Enemies ahead.
Şurada da adam var.
I got supplies.
İşaretleyemedim ama orada bir yerde var işte.
Enemies ahead.
Headshot yedi benden. Bakayım.
Enemies ahead.
Şurada da adam var.
Hadi lan. Allah'ım panruk nedir ya? Gene şu Panzeros mu? Panzer mi? Neyse ondan verdi.
Adam var tepede. Dikkat et.
Biliyorum. Arkada birim var.
Bot var da nereden sıktın annem?
Dur sıkma, bekle. Ayıp değil mi lan?
Şurada.
Enemies ahead.
Bir arkamızı dönmeye gelmiyor ha.
Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Ulan
Hemen sıkın zaten.
Dur dur bismillah bismillah dur dur dur. Dur abi dur.
Melike Hatim indirmeye başladı.
Sen büyüksün ya tamam.
Bu bir.
Heh, hadi bakalım. Kim o bayılan?
Öl lan. Bayılan iki kişi var. Birbirlerine hunharca sıkıyorlardı. Hakkın rahmetine kavuştular. Adam tepede. Ben şöyle taştan oynamaya çalışacağım ama. Aha.
Aa dur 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 şurada bir yerde
Gördüm.
Enemies ahead.
şurada bir yerde.
Gördüm gördüm. Sağdan sıktı. Öl oğlum.
Bebeğim o değil de.
Heh.
Bana gelebilmen gerek. Sis at.
Öyle yapacağım. Şöyle hemen bir sis diyorum.
Adamın yerini göremiyorum.
Adam. Oy.
Al işte ya. Başka yerde de adam var ya. Bebeğim tepede adam var.
Enemies ahead.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Kaç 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 kaç. Abi siz niye birbirinizi sıkmıyorsunuz çocuğum ya? Bir tek biz mi varız bu haritada?
Bebeğim niye siz şey yapmadın? Dikkat et, dikkat et tamam. Aa onlar birbirine sıkıyor. Gel gel ya.
Güzel güzel.
Solumuzda adam geliyor.
Bebeğim ya öleceğiz ya çıkacağız.
Neyse tamam boş ver onu.
Ya öleceğiz ya olacağız.
Biri gitti. Arkadaşına gidecek, sakin ol.
Şurada şurada adam.
Enemies ahead.
Ne geliyor üstümüze?
O da gitti.
O sollu sağlı geç Allah aşkına ya.
Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun hacı? He? Nereye gidiyorsun sen lan?
Adamlara sinir oldum ya.
Şu adrenalini ben bir basayım hemen şöyle bir.
Hı, nedir yani?
Evet arkadaşlar, 11. kilimizi de aldıktan sonra bu arkadaşları da temizledik diye düşünüyorum. Drop'ta kimse var mı? Şöyle bir baktım ama
Nereye gitti bunlar?
bilmiyorum ki, alan da çok büyük. Adam kalmadı.
Adam nereye düştü? Ha, şurada.
Adamlar mı? Köşede ya. Ben de diğer adamı soruyorsun sandım da.
Tamam tamam.
Bu arada sonuncu adam nerede acaba?
Aa, son bir kişi.
Nerede?
İnanmıyorum. Hayır yani. Bir kişi kalmış.
Allah'ım, ben de adam gördüm sandım. Niye inanmıyorsun? Bizimle her şey inanılacak gibi. O ne lan?
Böyle ses edelim de gele dursun.
Melike açıktayız, iyi ses veriyorsun da. Ha, gördüm adamı bu arada.
Evet.
Enemies ahead.
Direkt çıktı, bak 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 bak. Bak çakala bak. Göster lan kafayı. Göster oğlum kafayı.
O korkudan çıkamaz aşkım. Oo abi tamam.
Ben şöyle vurur muyum lan onu acaba?
Gelelim o zaman. Biraz yanaşalım.
Tamam, ona doğru oynayalım şöyle bir. Hemen arkadaşa doğru oynuyoruz da.
Şöyle sallayayım da ben. Zaten adam vuramadım. Boşa adamı korkutayım bari. <laughs>
<laughs> Ha, adam solda taşa geçti.
Enemies ahead.
Dikkat et. Bekle, ben alacağım onu.
Ben aşkım korkutma ateşi veriyorum ben buna zaten.
Korkutma ateşi mi?
Oo tamam abi.
Adam da sana korkutma ateşi sıktı bak. <laughs> Oyala oyala oyala. Düşme bak. Oyala, ben alacağım onu. Ha, önümde. Önümde bir yerde.
Buraya geçti.
Enemies ahead.
Duydu beni o zaman. Selamun aleyküm. <laughs> Ahmet Bilba.
Hadi Ahmet.
12 leş 1304 hasar bende, 3 leş 802 hasar Melike'de arkadaşlar.
Üçleşti ben de.
Fena bir maç değildi, güzeldi. Harita fena olmamış. Miramar'ın bildiğiniz küçüğü olmuş arkadaşlar. Güzel bir oyundu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.